Orada bir tane dayı var. Tam olarak yarım saatten fazladır, bir saatten fazladır öyle namaz kılıyor. Allah kabul etsin. Buradan çekelim. Bu dayı niye böyle namaz kılıyor sence?
Hı, bilmiyorum.
Hazen doğru namaz şekli budur da. Kimse bilmiyor.
Secde uzanabilir.
Ha bu uzamamış ki.
Hı? Secdeyi uzatmak normaldir. Peygamber de bir saat secde ediyormuş. 2 saat. Doğru Tabii tabii.
Doğru namaz budur aslında. Oradaki bütünleşme önemlidir.
Tabii tabii.
Bütünleşme.
Secdede uzun kalmak. Bunun aynısı rükuda.
Burada namazda adam var, kapatma. Ne acelem var ya bir 10 dakika.
Ya ben söyledim dedi o, ben onunla beraber çıkıyoruz diyor.
Öyle mi diyor?
He.
Adam bizi bekliyorsa biz de onlarla çıkacağız ama.
Ha, biz buradan çıkarız.
Aynı hesap olacak.
Biz buradan çıkarız ha.
İşte aynı şekilde çıkacağız.
Ha, biz buradan çıkarız.
O zaman çıkalım mı?
Ha?
Çıkalım mı? Video çeke çeke.
Ne istiyorsan bekle, çek çek.
8 dakikalık video çekseydi yeterdi bize.
Ha, çek çek.
Hem biraz burayı da çekeriz.
Ha, çek. Biz buradan çıkarız.
Allah kabul etsin. İnsan Allah için, Allah onun içindir.
Hı.
Herkes kendi Allah'ı bulmanın bir yolunu biliyor ha. Hani hiçbir din yokken ortada doğru düz bir din.
Hı.
Yine Allah'ın takdiriyle oluyor ha. Hazreti İbrahim gibi bir peygamber ortaya çıkıyor. Ve insanlara aslında anlatıyor her şeyi. Çok kıymetlidir. Herhalde dayı burada uzatacak. Bir 15-20 dakika daha. Arkadaşlar, Hz. İsa'nın gökten ineceğini bekliyor muyuz?
Bekliyoruz tabii.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz. <laughs>
Tam bekleyelim o zaman. Nasıl inecek ya? Ben de her zaman bunu söylüyorum.
Ya gökten, yerden bir yerden inecek yani.
İneceği kesindir ama nasıl inecek? Ruhani mi inecek? Sonuçta ruhlar da iniyor.
E onu Allah bilir.
Ha işte. Ruhlar da iniyor sonuçta.
Ha.
Ruhlar nereden geliyor?
İsa İsa'dır.
He?
İsa İsa'dır.
İsa İsa'dır he.
Gökten de iner, yerden de doğar.
Sonuçta Allah ona o yeteneği verecek. Ama gece de güzel oluyor ha hocam.
Bak bizi görseydik, şimdi onu tanısaydık iyiydi ya çetin.
Tabii ki onu işte ama şimdi aceleye ettiler ya.
Hı.
Ne yapalım bilmiyorum.
Bekleyebilir, burada sıkıntı yok.
O dedi ben onunla beraber çıkıyorum.
Sence sana göre hocam, şimdi bunun biz öyle samimi bir muhabbettir ha.
Hı.
Yani öyle din konusu programı değil.
Tabii tabii.
Sana göre böyle en kudretli peygamber hangisidir? Hani böyle, tam böyle. Hani hepsi birbirinden de gellidir, ayrı konu.
O, he,
O ayrı konu, o siyasidir. Şimdi o zaten biz hepsini seviyoruz. Bizde ayrımcılık yok.
he.
Ama öyle
Zaten şimdi Kur'an'da ayet var. Diyor o iman edenler nebiler arasında tefrika yapmazlar.
tamam.
Tamam mı? Hepsini biz eşit tutarız.
Ha.
Ama Hz. Muhammed'in özel bir yeri var. Niye? Bütün ulul azim peygamberler onun müjdesini vermiş.
Evet.
Onu sevmiş.
Hz. Muhammed'i içinden çıkartırsak. Çünkü biz Müslüman.
Hz. Muhammed'in işin içinden çıkarırsak işler karışır.
O zaten
Ondan sonrasını biz zaten bilemeyiz. Allah bilir.
Hz. Musa'nın
Hazreti Musa, sen Hazreti Musa dersin, biri Hazreti İsa der. Bana göre Hazreti İsa, ona göre Musa. Onu biz yani şey yapamayız.
mesela
Allah'a bırakalım onları.
Dalyan Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu, mesela Dalyan Aleyhisselam'ın peygamberliğini biliyoruz.
Bizim bilmediğimiz peygamberler vardır. Bak bizim bilmediğimiz, bize açıklanmayan peygamberler vardır. Belki Allah katında çok çok değerlidir.
Çocuk peygamber de onun gibi.
Ha, bizim ahir zamanla ilgili değildir. Allah o konuda bize haber vermemiş olabilir.
Şimdi
Kur'an'da ismi geçen peygamberlerin hepsinin bizim dönemlerde ufak tefek ilgileri var.
Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki hani birkaç tane peygamberden bahsediyor, Dalyan Aleyhisselam'dan bahsetmiyor. Yuşa peygamberden bahsetmiyor.
Evet.
Ama Dalyan'ın peygamberliği kitap olarak belli. Daniel kitabı olarak geçer.
Evet.
Daniel, Yeşu kitabı mesela, Yuşa peygamber kitabı geçer.
Doğru.
Mesela hatta Yahudileri kurtaran da aslında ikinci kurtaran da Yeşu'dur ha. Onları bir şehre, o yani hatta Hazreti Musa bunu başaramamıştı mesela.
Hı.
Onu Firavundan kurtarmıştır ama.
Ya bu nispi üstünlükler her zaman olabilir. Mesela bir peygamberin birine göre bir nispi üstünlüğü vardır. Birinin diğerine göre bir nispi üstünlüğü vardır. Üstünlük böyledir. Ama tam üstünlük Allah katındadır, bilinmez. Mesela İsa'nın bir nispi üstünlüğü vardır Eyüp'e göre, Eyüp'ün Nuh'a göre, Nuh'un İdris'e göre, İdris'in onlar nispi üstünlüklerdir.
Ama bazıları Resul'dur.
Evet. Resul var, Nebi var.
Kitap ehli olanlar, kitap.
Tabii tabii. Ha, Resul'ün Nebiliği belli olmuşlar arasında biraz fark koyabilirsin.
Şimdi
Dersin bu Resul'dür, bu Nebidir, bu bundan üstündür. Ama onun dışındaki üstünlüklerin hepsi nispidir. Bir nispi üstünlüğünü gördüğün zaman bir peygamberin onun diğer peygambere göre çok üstün olduğunun kanaatine varamazsın.
Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir mesele vardı. Kur'an-ı Kerim'de önemli peygamberlerden bahsederken bir de benim çözümlediğim bir şey var.
Evet.
İdris Aleyhisselam,
Tabii.
İlyas Aleyhisselam.
Evet.
Bunlar gökyüzüyle alakaları var. Biraz da batıncıdırlar.
Aynen. Hazreti İsa'nın da var, İdris'in de var, Elyas'ın da var, Zübeyir'in de var. Var değil mi?
Mesela İbrahim Aleyhisselam bir başlangıç noktasıdır.
Evet.
Onun iki oğlu da İ harfiyle başlıyor. İsmail ve İshak.
Evet.
İlyas, İdris,
Evet.
İsa.
Evet.
Bak sanki bu
Ya olabilir.
bir topluluğun
Bir şifre olabilir bunlar. Ara bul. Bulursan bize de açıkla.
bunların şifre İ harfleri çünkü ne İ normalde Latince'deki eliftir bak.
Evet. Tabii tabii yok.
Elif ve noktadır.
Ha. Ya her harfin bir hikmeti var. Bu harfler bir ümmettir. İ'nin de bir manası var, Nun'un da bir manası var, Elif'in de, Vav'ın da, Mim'in de.
Boşuna mukadderler vermemiş.
Tabii mukattalar özeldir, harfler özeldir. Bunlar da yaratılmıştır, ümmettirler.
Bir de Diyarbakır'da diyorlar ki bir peygamberin layığı bulmuş olabilir.
He. İnsan, evet,
Cercis peygamberin. O da kitapta yok. Çünkü Peygamber Efendimiz'den Hazreti Peygamberden önce olmuş bu Cercis Aleyhisselam.
evet, evet,
Ona diyor Aziz George demişler.
evet.
Çok işkenceler çekmiş. Çok işkenceler yapılmış. O da Allah'ın mesela elinde bir mızrak olmuş ve bir ejderha.
O Hristiyanlık döneminde yaşamış ha.
Diyarbakır'da. Diyarbakır'da tabii ki Hazreti İsa'dan sonra 200 sene.
Hristiyanlık döneminde mi yaşamış ha? Ha, doğrudur.
200 sene sonra peygamberliktir.
Ha.
Şöyle bir ejderha öldüğüne dair bir rivayet var. Mesela elinde bir mızrak var, atın üzerinde bir ejderha öldürüyor.
Hı. Hı.
Ejderha. Demek ki eski zamanlarda buralarda ejderhalar varmış. Şimdi biraz da baktığın zaman tarihini iyi bilmen lazım.
Olabilir tabii.
Biz diyoruz ya Şameran. Biz diyoruz ya Medusa.
Hı.
Ejderha. Mesela birçok yerde yedi başlı ejderhalardan bahsediyor. Demek ki eski zamanlarda belki de bu varlıklar vardı yani.
Vardı, vardı.
Mesela eskiden diyorlar büyük yılanlar vardı. Büyük yılanlar.
Aynen.
Koskocaman yılanlar varmış.
İnsanın da büyüğü vardı, hayvanın da büyüğü vardı. Vardı, eski dönemler öyleydi. Dünyayı bozmamıştılar, el değmemişti.
Şimdi mesela.
Canlıydı yani.
Şimdi birçok şey bitti ya.
Tabii tabii. Hele bak. 1.50 insanlar geziyor. Eskiden 3 metreydi bunlar.
Ha. Buradan böyle bir Ulu Cami'nin kuzey kapısı. Böyle videomuz biraz şey oldu, biraz doğaçlama oldu ama güzel oldu. Herhalde çıkmayacak.
Ya amca çıksaydı onu da çekerdi.
Ama namaz kılmanın da bazı merhaleleri var ha, bana göre.
Ya tabii bak biz şimdi bununla adamın kıldığı uzun secde var ya, bir saatlik secde. Bunu gökte melekler 1000 yıllık secde ediyorlar. 1000 yıl, 2000 yıl, 3000 yıl sırf rükuda kalan melek var. Sırf secde eden melek var. Peygamber Efendimizin de böyle uzun secdeleri olmuştur. Ha. Allah kabul etsin.
Diyarbakır'da bugünlerde bayağı bir turist akını oldu bayramda.
Evet.
Hani günde 100 bin kişi gelmiş Diyarbakır'a ya.
Tatilli, ha. Millet tatilini burada değerlendirmiş yani.
100 bin. Daha iyidir. Hem en azından
Tabii tabii bereketli yerdir. Geliyorlar.
ama Diyarbakır'ın da herhalde şöyle Allah'ın takdiri Mehmet Hoca bazen diyor ya Diyarbakır'a akacaklar akacaklar. Biraz doğru da oldu ya.
Ha, ha, ileride daha büyük akımlar olur inşallah.
Mehmet Hoca'nın dediği şey doğru çıktı biraz daha.
Ha.
Diyor Diyarbakır'a akacak. Bu sene hiç görülmemiş şekilde günde 100 bin. Oteller tıklım tıklım. Otellerde yer yok.
İşte otel sahibi arkadaşımız var diyor, adam bulamadı, yer bulamadı. Kahvede koltukta yatırdık misafirleri.
Ne yapalım? Yani çıkmayacak.
Yayının bitti mi?
Onlar herhalde başka bir kapıdan çıkaracaklar.
Ha, yayının bittiyse buradan gidelim ya da biz gideriz. Sen bilirsin.
Biz buradan gidelim biraz.
Ha.